Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Part 2'nin devamı, yani bir gün boyunca pijama partisi. Arkadaşlar bundan sonra bu arada evlere yabancı biri geliyor. Bir tane benim karakter çok hoşlanıyor ondan. Sonra onu işte böyle erkek kıyafetleri alıyor birkaç tane. Onu giydiriyor, şey yapıyor işte, banyo yapıyor. Sonra ise birlikte sevgili oluyorlar. Bu kız arkadaşlar. Sonra bunlar bayağı bir eğleniyor, koşuyorlar, coşuyorlar. Erkek olduğuna hiç umurunda değiller arkadaşlar. Bir dakika, elbise. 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 Kıyafetler. Tamam. Şimdi arkadaşlar birkaç tane de erkek kıyafeti hemen şey yapalım. Uf, başım çok ağrıyor. Bir, iki, üç tane karakterim kalıyormuş arkadaşlar. Oha. Ay. Küçük olmayacak. Arkadaşlar bu aynen bu. Bu. %100 bu. Arkadaşlar bu diyorum ya. <laughs> Erkeklerin burnu bu kadar büyük değil arkadaşlar. Normal, sakin, küçük. O kadar da küçük değil. Yani bunu gibi abartı değil örneğin. Buradaydı sanki. Ay annemin telefonunun şeyi. Heh, burada. Bunu mu yapsam, bunu mu yapsam, bunu yapacağım. Bence güzel. Bu en sevdiğim kıyafetler.
Hani bu korktum bir anda. Bir şey oldu sana. Bir tane de güzel bir tane alt. Alt demişim. Bir tane daha kıyafet alsam yeter arkadaşlar. İki tane daha. Bir tane daha alacağım. Ay! <laughs> Çok tatlı. Bir tane daha arkadaşlar. Gecelik alacağım tabii. Neyle uyuyacak? Ay tövbe. Altta bir şey var mı? Yok. Hey, ayağındaki kuyba. Arkadaşlar böyle ilerleyecek bir gün sonra falan veya pijama partinin bittikten sonra herkes uyuyorken geliyor. Böyle güzel bir yer sanıyor. O kız da uyanık oluyor arkadaşlar. Sonra görüyor. Sen de kimse diye soruyor. Ben işte fakirim, bir şeylerim yok. Eve ihtiyacım var. Burada kalabilir miyim diye. Bakın arkadaşlar bence güzel yani. Neyse arkadaşlar hemen videomuza geçelim. <clears throat> Ay kızlar gerçekten geldiğimiz iyi oldu değil mi buraya? Aynen kanka ya, çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu. Bence de. Neyse kızlar gelin ya. Pijama partisi yapmıyor muyuz biz? Aynen yani. Evet kanka aynen. Her neyse haydi bakalım üstlerimizi giyelim. Bu muydu benimki? Aynen buydu. Bu da benimki. Kızıl. Ay. Arkadaşlar kızıl olduğum için kızıl kıyafetler. Normal sade kışlık bir elbise gibi. Tamam telefonları bırakın kızlar. Bu arada şunu çıkarayım. Hı. Heh. Ay pardon. Hı, ben de atayım hemen şöyle. Ben de koyayım. Bunu yaşlı ninelerin gibi bazen öyle sanıyorum. Ama işte öyle değil. Kızlar sabun yok. Evde sabun yok. Bir dakika arkadaşlar. Bunlar yok.
<gasps> Ne yapacağız? Aa, ne oldu? Kızlar biz çok zengin değil miyiz? Evet, evet, evet. Ama paralarımız yanımızda değil. Ama ailemiz gönderebiliyor mu? Evet. Yani ne oldu ki? Babalarımızdan isteyelim. Çok iyi fikir. Benim babam dünyanın en zengin adamı olduğu için ben istemem. Niye ya? En zengin sensin. Herkes zengin bence. Çünkü ikinci olarak kimdi? Bendim. Üçüncü olarak da bendim. Dördüncü olarak da bendim. Ama sen alıyorsun. Hey! <laughs> Neyse kızlar sevinin ya. Sabunumuz olsun, hemen getirsin babana. Ara da söyle yani. İyi. Nerede oturuyordum ben? Alo. Efendim kuzum. Baba, bizim hani geldiğimiz otel var ya. Evet, ne olmuş? Sabun yok evde, sabun. Elbette getiririm yani. Bunun için izin mi alıyorsun? Oh, tamam. Baba. Ne? Kapıya mı geleceksin, ben mi geleyim? Sen bekle, ben birazdan şey yapacağım. İşte gönderirim mektupla falan işte. Tamam baba, görüşürüz. <laughs> Kızlar geliyor. Ye ye ye. Wow. Ay. Kızlar gelin yataklarımızı seçelim. Bakayım. Yakış aldığım için burası benim. Ben de mor olduğum için bura benim. Hey, benim yeşil değil, benim de kızıl değil. Hemen alalım. Arkadaşlar haberiniz olsun, hemen alıyorum. Ben fark etmemişim, kafama göre yaptıydım. Bileyim böyle kızıl falan yapacağım. <laughs> Annem. De yeşildi değil mi? Aynen. Yeşil miydi? Yeşil. Bunu koyacak halim yok. Ne yapacağım? Bunu da koyamam. İkili değil. Birli lazım bana. Bir tek tek. Ay bunu yer yatağı gibi.
Ay. <laughs> Çocuk yatağında koyamam yani. Çok anlamsız olur. Ben buldum. Zaten bir dakika. Heh, bu. Normal, güzel, sade, hoş. Sonunda. Bu da benim. Kızlar niye uyuyorsunuz? Aynen. Aynen. Ay. Aynen. Tamam tamam ya, uykum var biraz. Uykunuzu açacağım kızlar. Abba. Şöyle nerede kapatayım? Kızlar tutun. <laughs> Hey kızlar. Açın burayı. Çabuk. <laughs> Dur bir dakika çıkayım, ben şuraya bağlayayım. <laughs> Hey kızlar, küstüm. Tamam tamam. Hemen abla falan. Aa, arkadaşlar babası geldi diye şey yapın. <clears throat> Sonra sabunlar. Bu ne? Ha, bu da küçük. Ama çocuklar için. Bir dakika. Ay nereye götürüyorum? Biz yakasıyla da aldık da. Bu kızlar nasıl şey yapsın şimdi? Güzel bir tane yok mu ya? Nasıl? Bu iyi aslında.
Bir tane yeter. Evet kızlar. Tamam tamam ya. Mutlu olun kızlar. Biraz ay acıktım ya ben de. Hazır mısınız? Niye ki? 1, 2, hayır. 2 benim. 4. Yaldır anam. Koşsanıza. Ne olduğunu anlamadım hala. Oturunca bak. Ya üf, yemek şeyiymiş. Şu koltuğu biraz büyütseniz. Tamam. Evet, 3, 2, 1. Evet. Geldi. Ortada oturuyorum. Ay nerede oturdum? Bu da mı oturakmış? Ben bunu masa diye aldım arkadaşlar. Dur. Cırt. Böyle oldu. Hemen. Benim bir tane yok mu ya? Ay iki tane var ya. Murat. Bu iyi. Gelsene bir. Ne var? Boş ver kanka. Geçen de ben yapmıştım. Tamam. Seslenmedi zaten. Duyuyoruz. Ay. Bu arada yumurtayı falan nasıl yiyeceğiz? Benim zeka işte bu kadar arkadaşlar. Bazen böyle oluyor. Bir tane bu. Bir tanecik de bu. Evet. Ay. Niye yaktım? Evde ışık yok. Ay. Şunu alıyorum. Bunu. Şunu. Buraya gerek yok zaten arkadaşlar. Bir tane şundan alalım. Ay fırladım. Ne yapsam yumurta kıralım. 3, 4. Ay. Nasıl pişiyor lan bu?
Pişti. Ben şimdi yiyeceğim. Çok güzel. Sushi yapalım. Ben sade seviyorum. Zaten çok pişirmiyoruz. Çok kötü oldu. Yemek çok güzel oldu ya. Ama ben yedim, o yüzden aç değilim. Kızlar çay mı kahve mi? Evde ne var? Kahve. Başka? Yok. Ay. Süt almayı unuttum. Niye ben bu kadar unutkanım ya? Çıldıracağım. Evet. Kızlar. Buyurun şöyle genişlet. Neden seninki nerede? Kızlar bir kalkın yoksa elinize alıyorsunuz. Hı, bence çok güzel oldu. Ay! Oturun. Tamam bir dakika. Bu da benim.
Oh. Ay. Çok lezzetli olmuş. Çok güzel. Aynen. Kanka bundan sonra her şey sen... Hayır. Ama ya seninki daha lezzetli. Kızlar 2 saatte bir daha bir daha bir daha. Sen bir daha bir daha yapa yapa. Ellerin yoruldu. Ehi. Doğru. Ama benimki kadar lezzetli olmuş. Ben de oturayım, hiç kimse kapmamış. Şunları çıkartayım hemen. Akşam olunca geliyorlar. Geliyor erkek. <clears throat> Yarım saat sonra. Aynen kanka ya. Aynen cidden öyle olmadı. Aynen direkt saldırdı yani bize. Neyse gelin. Birazcık makyaj yapalım. Hop. Hı. Kil maskesi gibi bir şey bu ama benim maske değil. Kızlar gelin şimdi biraz uyuyalım. Ne kadar uyursak fark etmiyor arkadaşlar. Zaten istediğiniz kadar uyuyabilirsiniz. Akşam olunca. Ay, herkes uyuyor. Şşş, sessiz olmam lazım. Koş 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 koş. Hı, bu çatırdı da ne? Bu da kim? Buraya nasıl geldi? Aa, ne kadar da güzelmiş. Aa, burada bir şeyler. Ay. Sen de kimsin? Ben fakirim, o yüzden bir evim yok. Bir ev arıyordum. Sizde kalabilir miyim? Bir dakika. Şu ışığı yakayım. Şunu. Evet kalabilirsin. Teşekkürler. Hey ama bu kıyafetlerle mi geleceksin? Kıyafetim yok ki. Nasıl? Yok. Dur hemen sana sipariş edeyim. Nasıl edeceğim? Edeyim bekle. Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada videomu izlerken beğeniyorsanız ve seviyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Peki şöyle arayayım. <laughs> Tamam. Bunlar doğru. Ah, bu kıyafetler arkadaşlar, bir dakika şu kıyafetleri çıkarayım. 5 tane aldım ben, olur olmaz. Bunlar da kim? Buyurun. Güzelmiş.
Çok iyi bu abi. Bayağı iyi. Heh, çok da güzel. Neyse biz gidiyoruz. Bye.
Maça gidecek Esra.
Şuraya şey yapayım. Ama ilk önce seni bir banyoya sokalım. Gel. Kremi alamadım. Hı. Kıyafetle mi? Kıyafetim de güzel koksun tabii ki yani. Saçını düzleştirsin en baştan. Bunu da biraz... Hı. Bekle. Gel. Kıyafetini artık atabiliriz. Gel. Ne? Şuraya koyayım şimdilik. Burası bu. Ay! Yanlışlıkla giydim. Bunu da hemen atalım. Birkaçını koyalım şöyle. Diğeri zaten üstünde. Ben nerede kalacağım bu arada? İkisi yatılıyor zaten. Yatmak ister misin? Ayrı yatayım ben. Daha çok yeni tanıştık değil mi? Aynen. Arkadaşlar şunları kapatayım. Işık vuruyor. Hı, tamam. Arkadaşlar şurada. Ay mor almışım tövbe. Bu arada bunları buldum. Şimdilik bunlarla idare et. Tamam. Tamam. Ay. İyi geceler. İyi geceler. Hı. Ay çok güzel. Oluyor lan. Şunları toplayayım ben. Kızlarınkini. Şunu da yüzüme takmayacağım. Herkesinki farklı bir cilt çünkü. Arkadaşlar partici gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.